Evde denemeyin. Ha, o ne? <laughs> Ay, ne biçim videolar izliyoruz bugün biz? Herkese merhaba, ben Isabel, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber hayatınızda büyük ihtimalle ilk defa göreceğiniz şeylerin videolarını izliyoruz.
Well, this is not good.
Evet, ilk videomuz parmağın içine girmiş olan yüzükle başladı.
This is one of the reasons why, if you have swelling, you should make sure to take your ring off.
Bu doktor da diyor ki işte diyor bu yüzden eğer şişme olursa yüzüğünüzü mutlaka çıkarmanız gerekiyor diyor.
You can see here the
Ancak bunun, ah çok kötü gözüküyor gerçekten de. <laughs> Bunun böyle bir gecede veya iki gecede veya bir haftada falan olan bir şey olduğunu hiç ama hiç sanmıyorum.
is actually grown around the ring because it's been on for so long.
Deri aslında böyle yüzüğün etrafında oluşmaya başlamış yani.
In order to get this off, you'll have to cut the ring, cut the skin, and there's probably going to be exposed bone. You'll probably end up needing a skin graft as well.
Ah. Ah, çok kötü. O nasıl yapacaklar hiçbir fikrim yok yani. Herhalde yüzüğü kesecekler. Derinin içinden çıkaracaklar veya böyle eli kesecekler, parmağı kesecekler. Yüzüğü oradan <laughs> Ama arkadaşlar doğruyu söyleyin. Şimdi böyle bir şey daha önce görmüş müydünüz? Ben şahsen ilk defa görüyorum. <laughs> Wow. Dalgalandım da duruldum. <laughs> Ağır çekimde izlemesi çok keyifli. Eminim ki yumruk yiyen kişinin bayağı bir canı acımıştır. Karnı, midesi, bağırsakları artık neyse ne varsa o iç tarafta. <laughs> Bayağı bir canı acımıştır ama böyle bir dalgalanma, böyle bir titreşim falan izlemesi keyifli. Bu ne? Köyde robot yapmışlar resmen. Ay çok iyi değil miydi? <laughs> Gerçekten de çok iyi değil miydi? Yani insanlar böyle büyük şirketler işte ne vardı? Boston Engineering, Mechanical, AI. Neyse böyle robot yapan böyle teknoloji şirketleri falan böyle milyon milyon, zibilyon zibilyon dolarlar harcayarak yapıyorlar bu tarz robotları. <laughs> Bunlar bilmiyorum nasıl yapmışlar. Yani hani detayı yok. Bir arka hikayesi yok. Bir olay, yani olayın nasıl olduğunu bilmiyorum açıkçası. Videoda anlatmıyor. Ama çok ucuza mal olduğuna eminim. Yani robotlara, şu anki yapılan robotlara kıyasla çok ucuz olduğuna eminim. Dövme silme işlemi nasıl yapılıyor? Böyle yapılıyor. Ben şahsen bunu ilk defa gördüm.
Çok acıdığına eminim ama kanıtlayamam. <laughs> Yani hiç yapmadım, yaptırmadım, hiç dövmem de yok. Ama görünüşe göre çok acıyor diyebiliriz, değil mi? Ben bunu daha önce görmüştüm. Zeytin ağacında zeytin topluyorlar bu şekilde. Bunu daha önce görmüştüm. Şurada görmüştüm arkadaşlar. Bir tanıdığımızın zeytin bahçeleri var ve zeytin ve zeytinyağı fabrikaları da var. Bu şekilde toplandığını orada birebir görmüştüm gerçekten de. Böyle o kadar kolay ki toplaması, anlatamam size ve izlemesi de çok ama çok keyifli. Ne yapıyorsun? Aa, niye öyle bir şey yaptın? Hani tamam, sinekleri çok sevmiyoruz. Canımız ciğerimiz değil ama niye öyle elektrik <laughs> vererek işkence yaptın ki? Ayıp değil mi? Yazık değil mi ya? Aa. Kapı kilidi. Bir saniye tekrar izleyebilir miyim? <laughs> Oradaki kişi onu oraya aldı, öyle yaptı. Wow, şahane. Wow, bir saniye. Gerçekten de çok iyi yalnız. Böyle bir algılama belli bir süre aldı. Klasik her şeyde olduğu gibi bunu da algılamam böyle biraz zaman aldı ama çok güzel, çok mantıklı. Ha, biz boşuna böyle anahtarla falan uğraşıyoruz. Bu ne? Bu ne? Ay! O bir öncekinin o deliklerinden bir şey mi çıkarıyor acaba? <laughs> Neyse dur. Kameraya bakabilir miyim? <laughs> Hatta şöyle kendime bakayım onu izleyeceğime. <laughs> Ay içim kalktı. O ne abi, kurt mudur, öcük müdür, böcük müdür? <laughs> Yok, o hayvanın gözü değil mi? Aa!
Böyle bir şey çıkardı. Aa! Ah, içim gitti şu anda. Ne olduğunu bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Niye böyle bir video izledim onu da bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Geçiyorum. Göze su damlası 150 frame'den 28.500 frame per second. Süper yavaş. O damla oraya düşene kadar ben giderim. Çay kahve içerim, gelirim. Ne düştü? Ne düştü? Düştü. Ay gözüm yandı şu anda. <laughs> Gerçekten de gözüm yandı. Abi bir önceki izlediğimiz şey değil mi bu?
So this is an adult botfly. This is basically what would emerge from what's coming out of this cat's nose eventually. That would actually eventually fall out of the cat's nose, fall into the soil, pupate, and then become the adult botfly.
İşte şu hayvan girmiş.
What's even more crazy is the life cycle of the adult botfly. So the actual adult botfly lays her eggs on a mosquito, on the legs of a mosquito. Then when the mosquito lands on the cat, because mosquitoes are attracted to heat and carbon dioxide, they will land on the cat, and then the eggs will fall off of the mosquito's legs onto the cat, and then they will basically bury themselves into the subcutaneous skin of the host, that is the cat in this situation.
İşte bir sinek çeşidi, bakamıyorum. Bir sinek çeşidi girmiş hayvanın burnuna. Ay çok kötü oldum.
So it's crazy how incredibly crazy they are.
Aa, bir önceki gördüğümüz şey biraz farklıydı. Bu farklı. Bir öncekinin ne olduğunu bilmiyorum ama bunun sinek olduğunu biliyoruz şu anda arkadaşlar. Ah. İçiniz kalktıysa eğer bütün videolardan özür diliyorum. SD kartı %98 dolu olduğunda ağırlığı 2626 0. Orada okuyorsunuz. <laughs> Boş olduğunda aynı. So SD kartı dolu olduğunda da boş olduğunda da ağırlığı aynı, öyle mi yani? Bilmiyordum. Ama gerçi niye ağırlığı farklı olsun ki? Yani data sonuçta herhangi bir şeyi yok yani, değil mi? Bir ağırlığı yok yani. Evde denemeyin. Fireball! <laughs> Aa, bu nasıl olduğunu biliyorum. Böyle elin içine gaz basıyor. Sonra çakmağı çaktığında böyle yanıyor ama el yanmıyor aslında. Böyle bir ateş oluyor. Ama arkadaşlar sakın denemeyin evde. Ha, sakın, sakın. Bu ne? Aa, Mürekkep balığı yedi. Niye öyle çıkarıyor? Kendini mi kamufle etmeye çalışıyor acaba? Çok değişik videolar izliyoruz şu anda gerçekten de. Ha, o ne? <laughs> O madde neydi içine koyduğu acaba? <laughs> Kolomentos. Beni oraya götürün. <laughs> Mükemmel bir şeydi o. Bayıldım, bittim. Resmen ama resmen ama resmen filmden çıkmış bir sahne gibi. Çok güzel. Wow. Wow. İnanamıyorum ya. Ben daha elimde topu doğru düzgün tutamazken insanların yaptıkları şeye bakar mısın? <laughs> Ne bu? Whale. Balina. Burnu. <laughs> Birazcık korkunç böyle azıcık ufacık tefecik korkunç. Ay, ne biçim videolar izliyoruz bugün biz. <laughs> Anladınız değil mi neresi olduğunu? Şu ağzın orada küçük dil mi deniyor? Ne deniyor o işte? Ay çok ilginç. <laughs> Gerçekten de arkadaşlar yani bugün bu izlediğimiz videolar <laughs> hepsi birbirinden tuhaf ve değişik ve garip ama şahsen çoğu değil hepsi, belki birkaç tanesi dışında hepsi diyeyim tamam. Hepsi benim şahsen hayatımda ilk defa gördüğüm videolardı. Ama artık burada bu videoyla bu videomuzun <laughs> burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Klasik kapanış hatırlatması da gelsin. Lütfen ama lütfen kanala abone olmayı, bu videomu beğenmeyi ve beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. En kısa zamanda yepyeni videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.